بسم الله الرحمن الرحيم.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Burası yanı başımızdaki ülke Irak. Başında siyah çuval olan ise Iraklı bir baba. Daha 6 yaşında, çocuğu yanında. Gezmeye gidemiyor küçük Muhammed babasıyla. Dua ediyorlar her gün Allah'a. Ne zaman bitecek bu zulüm? Ne kadar sürecek daha? 1,5 milyon insan öldü Irak'ta. Zulüm gördü ve sakat kaldı bir o kadar da. Bu gördüğünüz ise onlardan sadece bir çocukla bir de baba.
Ve sizler elleri sargılı, başı dertli, vücudunu yara izi kaplamış Iraklı çocuklar. Ne anlatmak istiyorsunuz size bakan insanlara? Ümmet olsaydık gelir miydi bunlar başımıza? Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olsaydı yapılır mıydı bunca zulüm? Sabredin Iraklı çocuklar, Filistinli kardeşleriniz gibi, Çeçenistanlı, Afganistanlı, Suriyeli kardeşleriniz gibi siz de sabredin. Gün gelir mazlumun hakkı alınır. Gün gelir ümmet yeni bir dirilişle şahlanır. Elbet bu zulümlerin hesabı sorulur. Bu dünyada olmasa da Allah sizin hakkınızı alır. Unutmayın, alemlerin Rabbi sizin yanınızdadır.
Tekbir!